Isparta'da Süleyman Demirel'le deri ve karma organize sanayileri bulunuyor. Yalvaç Organize Sanayi Bölgesi'nin kurulması içinse çalışmalar sürüyor. bin dokuz yüz doksan iki yılında kurulan Süleyman Demirel Organize Sanayi Bölgesi'nde doluluk oranının yüzde doksan dokuza ulaşması nedeniyle kentte yeni bir organize sanayi bölgesi kurulması için çalışmalar başladı. Keçiborlu bölgesinde kurulması hedeflenen yeni organize sanayi bölgesi için milletvekilleriyle Isparta Ticaret ve Sanayi Odası öncülüğünde çalışmalar devam ederken, kamuoyunda yeni O S B nedeniyle Yalvaç O S B'nin kapatılacağı yönünde iddialar yer aldı. Bu iddialara yanıt AK Parti Isparta Milletvekili Mehmet Uğur Gökgöz'den geldi. Süleyman Demirel Organize Sanayi Bölgesi'nde boş bir parselin kalmadığını belirten AK Parti Isparta Milletvekili Mehmet Uğur Gökgöz, bu nedenle Keçiborlu Tekketepe mevkiinde yer çalışmalarımız var diye konuştu.
Öncelikle şunu paylaşmak istiyorum. Mevcut Isparta Süleyman Demirel Organize Sanayi Bölgemizde boş parselimiz yok. Vatandaşımız bunu bilsin. Bunu da e, biz yeni bir organize sanayi bölgesi kurma adına Keçiborlu Tekketepe'de böyle bir yer arayışımız, yer e, tenakuzumuz var. Yani biz bu milletimize yer gösterebilme adına yeni bir organize sanayi bölgesi kurma girişimimiz var. Ticaret odamızla beraber, milletvekili arkadaşımızla beraber biz buraları daha önceki dönemden de başlayan süreçte de bu konuyu takip etmek istiyoruz.
Yeni organize sanayi bölgesi çalışmalarıyla Yalvaç Organize Sanayi Bölgesi'nin kapatılacağı yönündeki iddiaların asılsız olduğunu söyleyen Milletvekili Gökgöz, Yalvaç O S B'nin de kurulması için Çevre ve Şehircilik Bakanlığı nezdindeki girişimlerimiz sürüyor ifadelerini kullandı.
Yalvaç Organize Sanayi Bölgesi'ndeki e, Çevre Şehircilik Bakanlığı'ndaki izinlerin de takipçisiyiz. Oraya da o izni alacağız Allah'ın izniyle. Yalvaç Organize Sanayi Bölgesi'nin kapatılma gibi bir ihtimali söz konusu değil. O yüzden biz Isparta e, Organize Sanayi Bölgemizde yerin ve par- boş parselin olmaması hasebiyle Isparta'mıza yeni bir organize sanayi bölgesi kurma aşamasındayız. Dolayısıyla inşallah Isparta'mıza da Keçiborlu Tekketepe yöresinde de bu organize sanayi bölgesini kazandırmak istiyoruz.